Merhaba arkadaşlar, ben Define Kral Ümit Yaman. Arkadaşlar, Kastamonu'dan gelen bu Rum define işaretini çözeceğiz. Burada şöyle düşün. Bir yastığa sağ başını koymuşsunuz, sağ yanağınızı ve sağ kolunuzu sağ tarafa, sol kolunuzu da yastığın ön tarafına kavrayacak şekilde atmışsınız. Şu anki bu ayı böyle yapmış. Yani insan figürüne benzeyen ayı bunu yapmış. Ayı işareti. Yastıklı ayı işareti yani. Uyuyan ayı işareti. Şimdi burada bakın, bu sol parmak, sol baş parmak, bu eli çiziyorum şu an. Yani el para demektir. Baş parmağı büyük yapmışlar. Ama bu tam yüzük parmağının olduğu yerde siyah bir leke var. Orada küçük bir adam figürü yapmışlar ve küçük adam bize göre bu ayının tam aşağı yönüne bakıyor. Ayının baktığı yöne gitmeyeceğiz. Elin tam aşağı kısmına gidiyoruz. Bakın bu baş parmak. Sol el baş parmak. Baş parmağı büyük yapmış. Şimdi gideceğimiz yönü bulduğumuz zaman her işarette bir mesafe veren yer olur. Bir de yön veren simge olur. Bu sol kol. Uyuyan ayı. Şimdi bakın bu sol el ve baş parmağı uzun yapmışlar. Yani bu da parmak aslında, parmağı bir yukarı uzatmış, bir aşağı uzatmış. Şimdi bu sol ele bakıyoruz şu an. Ama sol elin ucunda bakın siyah bir, böyle ayrıyeten siyah bir yer var. Burada çok küçük bir insan var. Bakın gözleri de bu yöne bakıyor. <coughs> Bu aynı zamanda buna benzer dağın olduğu yerdeki hazinenin kapısı oluyor. İşte burası kapı. Yani buna benzeyen dev gibi bir kaya var ya da dağ var. İşte tam o noktasında, düz yerinde, dağın düz yeri, düzlük yeri orası. Yani tırmanmak biraz zor. Orasında da kapı var. Dağın krokisi bu şekilde. Yani dağın ana hatları ya da kayanın ana hatları bu şekilde. Krokisi böyle. Yani biz bu resme göre ayının tam bu aşağı tarafında yön veren tarafa gittiğimiz zaman buna benzeyen devasa bir tır büyüklüğünde kaya bulacağız ya da dağ bulacağız. Dağın o düzlük yerinde Orada kapı var. Büyük para var. El işareti var çünkü. El para demektir. Bu işarette en az 15 tane daha figür var. 15 tane daha o dağdaki define yerinden bahsediyor. Mesafesini ölçmem için bu işaretin her yönünden çekilmesi lazım. Kastamonu'ya sevgiler, saygılar. Kastamonu'da çeşitli medeniyetlere ait ve Eşkıya Volca'nın adamlarına ait toplamda 25 milyar ile 30 milyar arasında define var.
Evet arkadaşlar, bunun ucu delik.
Kastamonu'ya bir kez daha sevgiler, saygılar.
Bunun ucuna altın koyuyoruz. Altın uçlu bunun adı. Ve burada özel yapıştırıcımız var. Ve altını koyduktan sonra tabi önce yapıştırıcıyı dolduruyoruz. Amaç burada su ve şey olmasın. İçine su kaçmasın diye. Ve sonra altını yerleştiriyoruz. Evet. Altın uçlu alan tarama ya da altın uçlu define çubuğu. Evet. İyice boşluk kalmasın. Altın çıktı. Tam ucuna. Evet. Bu böyle donsun. Şimdi sıra bunda. Bu altın uçlu arkadaşlar daha çok altına gitmesini sağlar. Yani arazide önce altın arar. 300 metre daire içerisinde. Altın bulamazsa gümüşe gider. Gümüş bulamazsa bronza gider. Bronz da yoksa bakır objelere gider. Bakır obje de yoksa mermer objelere gider. Yani önceliğini altın ve gümüşe verir. Bu özel çelik yapıştırıcısı arkadaşlar.
Şöyle biraz donsun. Sonra törpüleriz bunu. Evet. Şöyle donsun. İşte böyle <clears throat> bunun gibi ucuna takacağız. Hem uç kısmına altın koyabiliyoruz. Hem de şu sap kısmına altın koyabiliyoruz. Hem ikisine birden altın koyabiliyoruz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı. Bunlar da 2024 model krom define çubuğu. Bu 24 ayar altın arkadaşlar. Şimdi bunu şu sapın şurasına yerleştireceğiz ki altın altını daha iyi çeker. Altın altının sinyalini daha iyi alır ve daha uzaklara define çubuğunun sinyal göndermesine şey yapar ve daha çabuk metale daha çok duyarlı olur. Yani altın, altın yoksa gümüş, bronz, onları daha çok gider. Ama önceliği altına verir. Eğer bir arazide önce altın varsa, altın koyarsak önceliği altına verir. Şimdi bunu buraya yerleştireceğiz. Yani şöyle. İşte bu, şunu şöyle çek. Arkadaşlar bu toz özel kaya tozlarıdır. Tabi bir takım deneylerden geçmiştir. Ve bu tozun özelliği ne? Bu tozun özelliği arkadaşlar, su ve doğal kayalara gitmesini engelliyor. Yani su ve doğal kayalara gitmesini engelliyor. Bu çubuğa gelen suyun ve doğal kayaların enerjisini bu kesiyor. Keserken de altın ve gümüşün enerjisini bu çubuğa iletmeye sebep veriyor. Biz durdur, araba geliyor. Ses geldiği zaman durdur. Bas. Şimdi bu çubuğa tabi bu çubuklara pil takarsanız piller arasında da altın olsun ama altın 24 ayar olmak zorunda. İçinde gümüş olmayan, içinde bakır olmayan altın 24 ayar altındır. 24 ayar olacak saf.
Aksi halde çubuk suya gider. Şimdi arkadaşlar bu şekilde altını yerleştireceğiz. Biraz fazla koymuşuz solüsyonu. Solüsyonu sıkıştırarak koyuyoruz. Arkadaşlar bu solüsyon ömür boyu çürümez, kokmaz. Uçaklarda, ülkeler arası seyahatlerde rahat kullanılabilir. Herhangi bir yan etkisi yok. Şunu biraz eğelim şöyle. Hiçbir zararı yok yani. Ne sağlığa ne herhangi bir şeye bir zararı olmayan toz. Bu altın ne kadar konur diyorsanız yarım gram yeter. Yarım gramın yarısı yeter. Parası bol olan 1 gram olur. Yani altın ne kadar fazla iyi olursa o kadar iyi olur biliyorsunuz. Ama yarım gram da yetiyor arkadaşlar. İçine doğrudan da koysam olur. Ama altın biraz dışarıdan da enerji alsın, İçeriden de enerji alsın diye bunu yapıyorum bu şekilde. Yakın çek. Bir dakika durdur.